İstanbul'da tekel usulünün konulduğu bin sekiz yüz yetmiş bir tarihine kadar tütüncü dükkanlarında tütünler terazi ile tartılıp açık olarak satılmakta ve herkes içeceği tütünü muayene ettikten sonra satın alırdı. Bu yüzden tütüncüler gerek zengin ve kibar, gerekse halkın Ramazanlık tütünlerini çeşit çeşit kıyıp hazırlarlardı. Tütünün İstanbul'a getirilmesi bin altı yüz seksen yedi tarihinde olup, önceden ilaç için getirilmiş ve bin yedi yüz otuz beş tarihine doğru kullanılması yaygınlaşmış olduğu söylenir. Tiryakiler Ramazan'da kendilerine mahsus tütünleri satın almakta çok titiz davranırlardı. Peçevi tarihinin birinci cildinin üç yüz altmış üçüncü sayfasında kahvenin kullanılmaya başlandığı tarihi bin beş yüz elli dört yılında olup o vakte kadar İstanbul'da kahve, kahvehane yokmuş. Ancak o tarihten sonra Halep'ten Hakim ve Şam'dan da Şems adlarında iki kişi gelerek Tahtakale'de birer dükkan açtıkları ve burada kahvecilik yaptıkları ve bundan sonra buralara yavaş yavaş keyif ehli, katipler, şairler ve devrin ileri gelenleri toplanarak kimi tavla, kimi satranç oynamakla bir kısmı da kitap ve divan okudukları bilinmektedir. Her yeni şeye itiraz etmeyi hastalık derecesinde adet edinmiş olan alimler ise kömür derecesine varan bir maddenin kullanılması haramdır diye fetvalar vermişler ise de yayılmasına ve kullanılmasına mani olamamışlar ve halk arasında sevilmesinin önüne geçememişlerdir. Kahve bundan sonra kibar meclislerinde de fafuri ve çini fincanlar ve gümüş kafesli zarflar içinde kullanılmaya başlamıştır. Son zamanlarda direkler arasında meşhur Hacı Reşid'in çayhanesi ile bez fabrikası kapı çuhadarı olduğu halde yalnız Ramazan-ı Şerif'e mahsus olmak üzere yine direkler arasında bir dükkan kiralayan meşhur Hacı Murat'ın pişirdiği kahveler pek nefis olduğu gibi yapmacık olan hiddetleri de meşhurdu. Ramazan hazırlıklarına katılanların başçalarından bir takımı da geceleri fazla rağbet gören karagöz ve orta oyunu, çalgı ve sonraları tiyatroculardı. Gerek bunlar ve gerek geceleri çarşı hamamlarının açılmasına bazı seneler sekizinde, bazı seneler de onunda izin verilirdi. Bazı kimseler buna bir mana veremez. Eğer bir mahsuru yoksa neden sekize veya ona kadar yasaklanıyor da ondan sonra izin veriliyor diye söylenirlerdi. Bu izin gecikmesini makul bir sebebe bağlayamayanlar herhalde bunun sebebi bir görenek olsa diye düşünüp hüküm verirlerdi. Nitekim sonraları Ramazan'ın ilk akşamından itibaren bu gibi yerlere izin verilmeye başlandı.
Bir de Ramazan gecelerinde en fazla kalabalık olan yerler Aksaray, Divanyolu, Tophane, Şehzadebaşı, Direklerarası, Galata'daki Çeşme Meydanı gibi caddeler olup, bu caddelerde bulunan kahveler ve çaycı dükkanlarında ve tulumbacı kahvelerinde büyük hazırlıklar yapılır ve Ramazan geceleri dükkanların içerisi hınca hınç dolardı. Garsonlar bellerinde peştemallar olduğu halde ellerindeki maşaları şakırdatarak dört tarafa seyirtip "Buyurun ağalar buyurun" sözleriyle devamlı müşteri çağırırlar ve bir taraftan da çubuk, kahve, nargile ve ateş yetiştirmeye çalışırlardı. Bunun için kahvelerin sahipleri garsonların genç ve çevik ve bu işlerde yatkın olmasına çok dikkat ederlerdi. Bu gibi kahvelerin bazılarında saz şairleri, bazılarında da zurna veya klarnet, çifte nara darbuka, maşalı zil gibi çalgılar bulundurulurdu. Sonraları münasip yerlerde kıraathaneler açılarak Ramazan geceleri zamanın en seçkin müzisyenleri ve okuyucuları ince sazlar bulundurulmaya başlandı. Ramazan'ın ilk günü bütün devlet daireleri tatil edilir, gazeteler çıkmazdı. Ramazanlarda bütün resmi dairelere memurlar sırayla devam ederlerdi. Bunun için ayrıca bir de nöbet cetveli düzenlenerek çalışma odalarına asılırdı. Kış Ramazanlarında günler kısa olduğu için resmi dairelerin gece açık bulundurulduğu da bilinmektedir. Hatta bin sekiz yüz altmış üç yılı Ramazanında Bab-ı Ser Askari ve Tophane Müşiriyet daireleri geceleri açık bulundurulup gündüzleri kapatılmıştı. Cami-i şeriflerde namazdan sonra mukabele okuyan hafızlar Ramazan'a on beş gün kalarak mukabeleye başlarlardı. Sultan Beyazıt, Fatih camileri avlularında her Ramazan'da sergiler açılması adet olduğundan bu sergilerde teşhir olunacak eşyalar hazırlanırdı. Bu sergiler Evkaf tarafından toptan arttırmaya çıkarılır ve üzerine kalan müteahhit sergiye katılacak firmalara yerleri ayrı ayrı kiralardı. bin sekiz yüz altmış bir yılı Ramazan'ında Beyazıt sergisinin kira bedeli dört bin üç yüz kuruşta Sahaf Kayserili Mehmet Efendi'de kalmıştı. Zamanın şairleri Sadrazam ve Şeyhülislam ve vekil ve vezirlere takdim olunmak üzere Ramazaniye kasideler yazmakla uğraşırlardı. Şair merhum sahibin Ramazaniye kasidesi pek meşhur ve şairler arasında da pek makbuldü. Hatta Çaylak Tevfik Bey İstanbul'da bir sene ismiyle yazdığı kitabında Ramazan gecelerini çok iyi tasvir etmiştir.